Herkese selam. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, bel çantamda ne var videosu çekeceğim. Bel çantası deyince insanların aklına işte böyle küçükleri geliyor ama ben bunların büyüklerinden aldım arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz zaten trend. O zaman hadi şu küçük gözden başlayalım. Şimdi açıyorum küçük gözümü. İlk olarak küçük gözümde karşıma çıkan <laughs> biliyorum pek şey bir şey değil ama şöyle taşlı bir ayna. Bu ayna herkese ihtiyacı oluyor arkadaşlar. Aynanın herkese <laughs> ihtiyacı oluyor çünkü e, atıyorum mesela burnunuzda bir şey varsa ya da yüzünüz falan kirlenmişse temizleyebilir bir ayna yani ve iki taraflı aynalar daha kullanışlı oluyor. Bir aynamız çıkıyor ve aynanın her kadının çantasında yani olması gerek. En azından bu benim düşüncem. Bir saniye, aynama bir şeyler oluyor arkadaşlar. Tamam, hallettim. Sonra tekrardan geldiğimizde şu küçük göze, kamera kalitem biraz kötü olabilir. Böyle bir tane siyah bir toka. Yaz aylarında olduğumuz için insanlara bulanım geliyor. Daha çok böyle doğrusu şey oluyor ya böyle insanlar. Mesela bunun altında direkt toplarsın, en azından hiçbir şeyle uğraşmazsın. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Yani bu aslında kastım bel çantasından dolayı değil, kastım şu arkadaşlar. Eğer günlük bunun tarzında küçüklükte bir tane çantanız varsa bunların içine koyabilirsiniz ve iki şeyliyse. Son olarak küçük gözümden şöyle buruşturduğum ama çok gözüken böyle peçetelerim var. Büyük peçete derken yani şu küçük mendilleri ben bulamadım evde. Ben de bunu koydum. İşte yarın kuzenimi sınava götüreceğiz. Şöyle ikili. Ee, onun için böyle yaptım. Yani günlük bir çanta aslında. Şimdi geçelim büyük göze. Büyük göze malum korona günlerinde olduğumuz için what? Maskem çantamın içine çok buruşmuş. Bir tane şey maske arkadaşlar. Maske önemli. Sonra içerisinde ev yapımı bir dezenfektanım vardı. Ben bu dezenfektanı ev yapımı yaptım. <laughs> Sizin üzerinize sıktım. Bunu ev yapımı yaptım. İstiyorsanız bunun videosunu çekebilirim. Ee, rengi aslında içerisine limon sıktım. Böyle güzel. Böyle ev yapımı bir tane dezenfektan. Sonra telefon arkadaşlar. Telefon herkese gerekiyor zaten. Anlatmama gerek yok. Telefon her çantada şey yapıyorum. Ondan sonra kulaklık. Kulaklık da her çantada lazım ve gerekli. Ve galiba son mu? Evet. Cüzdan.
İçerisinde paralar falan konuyor arkadaşlar. Ve bu şekildeydi. Ben cüzdanımı bu arada Koton'dan aldım arkadaşlar. elli liraya. Çok ucuz bir fiyatlı. Şimdi size ben bunların hepsini göstererek şöyle bir şey yapacağım. Evet. Şöyle alıyorum sizi buradan. Benim günlük çantamda büyük gözümde cüzdanım, dezenfektanım, kulaklığım, maskem ve telefonum çıktı. Diğer şu küçük gözden de toka, ayna ve peçetem çıktı. Zaten günlük çantada bunların e, bulunması gayet doğal ve çantanız bu şekilde küçükse zaten elbet ki bulunacaktır. Benim videom buraya kadar da. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada kanalım yeni. Bye bye.